Biraz konuşabilir miyiz?
Sonra konuşalım. Şimdi hiç zaman değil.
Kaç defa aradım. Neden açmadın telefonlarımı?
Belki ben de Altay'la buluşmuşumdur. O yüzden açmamışımdır senin gibi.
Bana verdiğiniz dosyalarda eksik bilgiler vardı.
Ne yapalım?
Önemli eksik bilgiler.
Bana baksana kuzum. Sen niye sivil yardım işlerine odaklanmıyorsun?
Vakfın resmi işlerinde aksama olursa yardım işleri de yürümez.
Ben de kurucu ortak olarak sağlıklı bir şekilde yürütüyorum resmi işleri. Merak etme.
Bundan pek emin değilim.
Hala kafan karışık. Hala bir delinin ortaya attığı saçma sapan şeylere inanıyorsun.
Ben kimseye inanmıyorum. Sadece gerçekleri öğrenmek istiyorum.
Ben de anlatıyorum işte sana her şeyi. Bir de bana inanmayı denesen.
Eğer bu komplo teorisi ise gerçeği öğrenme çabam bana sadece zaman kaybettirmiş olur. Ama bahsettikleri şey savaş Haruncan. Bunu yok sayamam.
Uyudu.
Masalını dinleyince uyur.
<laughs> Dalga geçiyorsun galiba. Çünkü anlattığın şey benim bile uykumu kaçırır.
Halanım, bir kahvenizi için, soluklanın, ondan sonra iki ebeveyn gibi konuşalım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ela'nın bir düzeni var. Gördüğünüz gibi keyfi de yerinde. Bunu bozmamanızı rica edeceğim. Sizin de bir hayatınız var. Bir işiniz, gücünüz vardır illaki. Bugün yarın gideceksiniz. Ela'nın size alışıp siz gidince üzülmesini istemem.
Ha yok. Ben de artık Ela'nın üzülmesini hiç istemem. İzin de vermem buna. Siz o konuda hiç endişe etmeyin.
Ben gerçekten her şeyi düşündüm. Ela'yı da alıp gideceğim.
İstediğiniz zaman gidebilirsiniz. Anlamadım. Ela'yı mı alıp gideceksin?
Evet.
Onu bir geçeceksin İnci Hanım. Ela'nın evi burası. İstediğiniz kadar misafirimiz olun. Ama sonra herkes yoluna.
Sen şimdi Ela'yı bu hayattaki tek akrabası olan halasına vermeyeceğini mi söylüyorsun? Hayır ben anlamadım da.
Tam olarak onu söylüyorum, evet. Çünkü Ela'nın yasal olarak velayeti bende.
Ha ben onu yarın halledeceğim. Yani yasal olarak başvurumu yapıp velayeti alacağım.
Ya vermem. Allah Allah. Hala mısın bela mısın ya, lafa bak. Çocuk bana baba diyor. Başımıza iş çıkarma.
Bak, bu zamana kadar babalık yapmış olabilirsin. Hakkın ödenmez. Ama Allah aşkına bir etrafına bak. Senin bu hayatın, senin bu işin, bu tuhaf düzenin asla bir kız çocuğu için uygun değil. Sen bunu göremiyor musun? Ha? Benim yanımda daha sağlıklı büyüyecek.
Orada bir duracaksın. Hala Hanım, ben Ela için hayatımı değiştirdim. Ela burada en güvenli şekilde büyüyor.
Tamam, fiziksel olarak güvende bu çocuk. Peki psikolojisi ne olacak? Ha? Ben diyorum ki ben bu çocuğu hem korurum hem de mutlu olmasını sağlarım.
Ya bir tutturmuşsunuz psikoloji miskoloji. Nereden biliyorsun Ela'nın mutlu olmadığını, sordun mu?
Sormama gerek mi var? Bu çocuk yalnız. Ben bunu görmüyor muyum?
Hayır efendim, yalnız falan değil. Biz yanındayız.
Ben bu çocuğu burada bırakmam. Ben bu çocuğu almadan buradan gitmem. Siz hepiniz tehlike çemberindesiniz.
Halanım, sen dünyada ne kadar kötü adam var bilir misin? Hı? Her yerde varlar. Sen bu çocuğu alıp ıssız bir adada tek başına mı büyüteceksin? Sen mi koruyacaksın bu yavrucağı?
Korurum tabii, korurum. Ben bu zamana kadar tek başıma kendimi nasıl koruduysam onu da korurum.
Ne yaparsan yap, kızımı vermem.
Alırım.
Vermem!
Görürsün.
Ah be.